Annemi arasam mı acaba? Ağzım pisliği bu saatte uyumuştur.
Artık bu fare deliğinden çıkmanın zamanı geldi. Bana buraya bile layık görmeyen bir kadına verilebilecek en büyük ceza onunla aynı çatı altında yaşamak.
Delirmiş mi bu?
Anne! Anne! Anne müştemilat yanıyor.
Ne? Müştemilat mı yanıyor?
Camdan gördüm.
Ay Beren hemen hemen şey itfaiyeye haber ver.
Anne ne oldu? Beren niye bağırıyor?
Müştemilat, müştemilat yanıyormuş. Hadi koş koş. Koş.
Anne! Anne! Anne hadi kalk. Kalk çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu be?
Çabuk çıkmamız lazım evden. Ev yanıyor.
Ne?
Ev yanıyor diyorum sana.
Ne? Nasıl oldu be?
Hadi.
Meryem teyze. Meryem teyze kalk. Yangın var Meryem teyze.
Ne?
Müştemilat yanıyor.
Ne diyorsun İpek, ne yangını? Aa, yürü çabuk.
Ah nedir bu başımıza gelenler Nesrin? Her şeyim içeride kaldı. Çantam da içeride kaldı.
Ah, parayı nasıl düşünemedim? Bunu alırken onu da almalıydım.
Para, para, para! Anne! Anne buraya gel! Para! Anne! Çantam nerede? Anne! Çantam nerede?
Selda. Nesrin'in annesi nerede?
İçerideler. Az önce kapının önüne çıktılar ama sonra tekrar girdiler.
Baba!
Gitme ne olur.
Selda, onlara yardım etmem lazım Selda. Bırak lütfen.
Baba! Delirdi mi bunlar? Tekrar niye içeri girdiler? Yürü, yanıp gideceğiz buradan.
Çekil!
Nesrin!
Çekil!
Nesrin!
Çantam! Anne!
Nesrin, Nesrin, çık!
Ah bittik biz bittik. Her şeyimiz gitti. Ah bittik biz bittik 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 biz bittik.
Anne tamam. Sana söz veriyorum. O kadar çok paran olacak ki bir gün. Nasıl harcayacağını bilemeyeceksin.
Ah bittik biz bittik bittik bittik. Ah bittim ben bittim. Allah. Bir başımıza gelmeyen yangın kalmıştı.
Çok şükür size bir şey olmadı.
Öyle. Ama her şeyimiz gitti kızım. Tek güvencemiz vardı, o da gitti. Ah bittik biz bittik.
Ay aşk olsun Fatma, yani parayı düşünecek zaman mı şimdi? Dua et bak kızınla sana bir şey olmadı. Yangın nasıl çıkmış?
Vallahi ne bileyim ben uyuyordum Selda Hanım. Sabaha kadar o taşların üzerinde oturmaktan perişan olduk.
Ben de uyuyordum. Dumanın etkisiyle uyandım. Zaten hemen annemi uyandırıp evden çıktık.
Tamam da durup dururken yangın çıkmaz. Yani ocağı falan açık bırakmış olmayasınız.
Bizim pek yemek yapacak halimiz yoktu.
Meryem teyze.
Müştemilat kullanılmayacak halde.
Her şey yandı değil mi Kerim Bey? Ah bittik biz bittik.
Yangının neden çıktığını biliyor musunuz?
Bilmiyorlar.
İtfaiye raporunda belli olur.
Neyse Meryem sen yatak yorgan bir şey hazırla, misafir odasına orada kalsınlar.
Meryem teyze.
Heh.
Nesrin ve annesi şoförün ailesiydi değil mi? Siz onları daha önceden tanıyor muydunuz?
Hayır. Hikmet Efendi yatılı değildi. Zaten onun için de ailesi... Niye sordun?
Hiç, merak ettim.
Merak etme İpek. Eğer burada kalmak istiyorsan sana verilen işi yap, o kadar.
Söylesem mi acaba? Ya bana inanmazlarsa? Ya iftira atıyorsun diye işten çıkarırlarsa?
Hadi İpek.
Biz size zahmet vermeyelim.
Olur mu canım öyle şey? Ne demek zahmet vermek? Zaten zor bir gece geçirdiniz. Ayrıca çok geç oldu. Hadi bakalım herkes odasına.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
Handan, Mehmet sana eve kadar eşlik eder.
Sizin kalacağınız oda yukarıda. Oraya çıkın.
Allah razı olsun. İyi geceler.
İyi geceler.
Giyecek kıyafetimiz de kalmadı.
Dün gece Meryem'in geceliklerinden verdiler. Ya bugün de bir şeyler ayarlarlar herhalde.
Ne yapacağız Nesrin ya?
Ne mi yapacağız? Bu evde yaşamaya başlayacağız anne.
Kızım o kadın bizim burada kalmamıza izin vermez.
Anne, bak. Ya her şeyin bir sırası var. Öncelikle bizi o hapsettikleri fare deliğinden kurtulduk mu? Kurtulduk. E şimdi de bizden sakladıkları odanın kapısını açmak zorunda kaldılar bize, değil mi?
Ya değil mi? Onlar bize oda yok demişlerdi.
Selda Hanım değerli misafirlerine ayırdığı odayı bizimle kirletmek istemedi herhalde.
Nesrin, o kadın var ya kocasından korktuğu için bizi burada kalmamıza izin verdi biliyor musun? Ben düşünüyorum da o, o böyle şoförünün ailesiyle aynı çatı altında yaşayacak bir kadın değil kızım.
Anne hala anlamadın mı? Ya evet kadın cadılık yapıyor olabilir. Ama bu evde sadece Kerim Bey'in sözü geçiyor. O yüzden sen rahat ol. Artık burada yaşayacağız. O oda da bize ait.
Ya benim içim hiç rahat değil Nesrin. Param vardı, o gitti, o para benim bütün güvenimdi. Bak şimdi şu halime bak.
Ya haklısın. Akif'in parası da hiç uğruna yanıp kül oldu. Gerçi o bunu çoktan hak etmişti. Haddini bilmeden benimle evlenmeye kalkıştı pislik. Eve girmenin bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.